Şimdi bronşektazi genelde enfeksiyonlara bağlı olarak ortaya çıkıyor. Özellikle çocukluk çağındaki enfeksiyonlara bağlı. Bazen genetik sebepler de buna neden olabilmekte. E, tedavisi tamamen cerrahi. Fakat cerrahi yaptıktan sonra oradaki bronşektazik alan çıkarılırken e, akciğer dokusu da çıkarılıyor. Yani ameliyattan sonraki yaşantısına yeteri kadar akciğer dokusu kalmayacaksa cerrahi yapamıyorsun. Ve bu tip hastalarda eğer cerrahi uygulayamıyorsak e, şikayetleri ortadan kaldırmak için, hastalığın ilerlemesini ortadan kaldırmak için biz sadece medikal tedavi uyguluyoruz, tamam mı? Medikal tedavide de sonuç alınamazsa bu tip hastalar genelde akciğer nakline gidiyor. Mesela dedim ki sen ben bronşektazi ile ilgili alanlara baktım. Baktığım zaman e, birden fazla akciğer bölgesinin tutulmuş. Ondan sonra ve e, bizim işte sol alt lobda mesela diyelim ki bronşektazim var. E, sol üstte görünüyor. İşte diyelim ki sağ e, üstte görünüyor. Sağ altta görünüyor. E, bütün bronşektazik alanları çıkarttığımız zaman e, çok fazla miktarda sağlam akciğer dokusu da çıkacak. Çünkü santral yerleşimli ve senin mevcut kalan akciğer dokusu yeterli olmayacak sana. O nedenden dolayı e, bizim mesela diyelim ki senin gibi bir hastada cerrahi ön planda düşünmememiz gerekiyor. Bronşektazik alanların böyle çok komplike olmuş alanlar değil. Sağlam doku daha fazla. Biraz santral yerleştiği için sorunlar var. Eğer sen bronşektazi ile ilgili olarak işte e, pnömoni aşısı olsun, grip aşısı olsun, bunları şey yaparsan, yaptırırsan, ondan sonra herhangi bir enfeksiyon falan olduğunda e, bu enfeksiyona mesela yönelik tedavilerini zamanında geciktirmeden alırsan ve kuru dönem dediğimiz enfeksiyon olmayan dönem ne kadar çok yaşarsan, tamam mı? Bu hastalığın ilerleyişini durdururuz. Şu ana kadar ben birçok hastamızda bununla ilgili olarak çok başarılı sonuçlar elde ettiğimizi görüyorum. Ee, senin de artık bu tedavi yöntemine devam etmen gerekiyor. Tedavimizi uyguladık, medikal tedavi, fakat sonuç alamadık. O tip durumda da eğer hastalığın ilerlerse e, akciğer nakline gidersin. Tamam, yapacağımız iş bu olur.
Peki ne sıklıkla hani tedavi, bu medikal tedavi dediniz. Ne sıklıkla onu yapmalıyım?
Şimdi semptomatik hale geldiği zaman, mesela diyelim ki ne olabilir? Balgam. Bu balgam özellikle bronşektazide renkli olması, pis kokulu olması, tamam mı? Bu seni rahatsız eden e, durumda e, uzman bir hekime müracaat edeceksin. Bronşektazi ile ilgili olarak e, takip edebilecek uzmanlığı olan birisine ve sana e, bu enfeksiyonu tedavi edecek. Başka belirtilerimiz neler olabilir? Kanama olabilir, tamam mı? Ondan sonra ciddi ateşin olabilir, öksürük olabilir, yan ağrısı olabilir, tamam mı?
Veya diyelim ki nefes darlığı olabilir. O tip durumlarda da kesinlikle tedavini etkili bir şekilde alman gerekiyor. Şimdi sen de bronşektaziden dolayı eğer akciğerin içerisinde cerahat birikmişse, mesela apse oluşmuşsa akciğer dokusu içerisinde veya diyelim ki göğüs kafesinin içerisinde tedavi konusunda çok geri davrandın, işte imkanlarım olmadı, immün sistemin düştü, bir şeyler oldu. Ee, sıvı toplandı, ona ampiyem diyoruz. Göğüs kafesinin içerisinde enfeksiyonlu sıvı, cerahatlı sıvı toplandı. Onun tahliye edilmesi için ameliyat olman gerekebilir. Veya eğer mevcut enfeksiyon kan damarlarına zarar verirse, onlar da kanamalara yol açarsa, parenkimin zarar verir, kanamalarına yol açarsa, o tip durumlarda kanama kontrol edilemiyorsa bir cerrahi müdahaleyle kontrol etmek gerekebilir.